Sen Kur'an-ı Kerim'i bilmiyor musun? Evinde de Kur'an yokmuş.
Kur'an-ı Kerim'i bilmiyordum. Bir gün rüyamda böyle bir Yasin-i Şerif okudum. Kendi sesime hayran kaldım. Bir de uyandım. Allah Allah. Hemen eve gittim içeriye. Hemen Yasin-i Şerif'i buldum.
Sonra hiç bilmezken.
Okudum. Bilmiyordum, okudum evet. Bir hafta önce de oğlum gelmişti eve. Açtım Kur'an-ı Kerim okuyorum. Sen okuyamıyordun dedi. Okuyorum oğlum, Allah büyüktür dedim.
Varabilsem, gelebilsem, Medine'yi görebilsem, hasretimi dindirebilsem, ölmeden bir gidebilsem.
Medine karış karış, her tarafı cennettir, cinandır Medine. Koskocaman kaya, Esselamu Aleyke ya Resulallah diyor. Safa Merve arasındaki büyük kayalar. Rahmet Peygamberinin müezzini Medine vardı. Peygamberimizi ziyaret edip öpüp öpüp sağ ayağını bırakıyor mübarek kabri şerif üstüne. Bilal radıyallahu anh çıkınca Allahu Ekber, Allahu Ekber deyince Medine çalkalandı. Sesi duyanlar Resulullah geldi. Resulullah geldi.
Hira Nur Sultanlığı'ndaki Hira mağarasının tam önündeyiz. İşte Resulullah buraya gelip burada inzivaya çekilip o çok sevdiği Kabe'sini buradan seyredaldı.
اقرأ، اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق.
Peygamber Efendimizin biricik kızı Hazreti Fatıma'nın ciğerparesi Hazreti Hüseyin Efendimizin soyundan gelen Seyyide Macide annemizin evindeyiz. Seyyide Macide Efendimizin soy ağacını anlatıyordu ve biz pür dikkat onu dinliyorduk.